E ben öldüm, fener alabiliyorum elime. Nasıl oluyor?
Nasıl?
Aa.
Aa, ben geri canlanmışım.
Ara. Geri gel.
Baboli o kart, kartlardan dolayı herhalde.
Kartlardan dolayı.
Aa, rezlendi.
Sen de iç.
Parmağınıza bakalım bir de. Aytaç otuz dokuz beşinci ayı. Teşekkürler Aytaç. Sağ olasın.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help.
Bay Showman beşinci ayı. Eyvallah, sağ olasın. Hoş geldin. Kemik mutfakta arkadaşlar. Alt katta, solda mutfakta. Ayak gibi bir şey var.
Okey. Burada elektrik yok. Burada değilmiş. Yukarıda o zaman.
Katta sanıyorum.
Üst katta.
Aynen. Eee, açık kapı gördüm bir tane, onu kapattım. Açtım elektriği ben.
Tamam. Neresindeydi kemik baboli? Ha gör gördün mü?
Mutfakta girince görünür.
Evet kemik. Tamam gördüm. Benim kafam karıştı ya. Biz neredeyiz ya?
Alt kattayız.
Kameranın görüşü mü azalmış?
Şeye bakalım bakalım.
Video kameranın. A
Aynen.
Kameranın görüşü değil, oyun daha kararmış. Genel genel bir
Hımm.
Aa bak ne var burada.
Yani, buradan bakınca odanın sonunu göremiyorum.
ne buldun?
Music box.
Oh, no.
Aman ha. Bir dakika, bir ses duyuyorum. Bir uğultu duydum. Siz duydunuz mu?
Hayır, hayır.
Hayır.
Termometrede sıcaklık ne durumda?
Aynı on bir derece civarlarında geziyor.
Müzik box'ı yani ne amaçla kullanıyoruz ben onu anlamadım bu oyunda hala. Burada peçete var yerde. Bir şey attı.
Fotoğrafını çekmek için falan herhâlde.
Gel gel burada. E M F üç. Atıyor her şeyi yere.
Eksi üç, eksi yedi.
Her şeyi yere atıyor.
Güzel.
Çıkın bakayım dışarı. Dondurucu soğuk var.
Dondurucu soğumuz var.
Elinizde ne var arkadaşlar?
Parmak izi yok.
Attım ben.
Şimdilik.
Ne attın? Dots var mıydı?
Bende video kamerayla şey var, yok.
Yok şey attım ya.
Ters açıya da bir kamera kur. Ben karşı camın oraya doğru kurdum bir tane herhalde. Ya da bak oradan nereye kurdum.
Tamam, tamam, tamam.
Ya da bakarak gez.
Geliyorum ben.
Allah.
Polter miydi o her boku atan?
Lütfen ataklamıyor ol artık ama yani.
Ataklıyor mu?
Vallahi atak diyor.
Neden?
Yo. Aa, ataklıyor. Saklan.
Fuck you.
Spirit box aldım. Ataklıyor vallahi.
Neyse ben bir şey koymadım zaten.
Bence sen te- tek kalınca tek kalınca daldı.
Ölürsem de. Hmm.
Neydi o?
Shade. Shade en son.
Şey.
Başka bir şey eklenmediyse.
Bir dakika, dondurucu soğuk.
Bitti mi atak?
Evet, bitti. Ghost Orb var. Revenant yüreği Hunt'ı onluyor.
Ghost Orb'umuz da var.
Revenant olabilir bu arada bence. Yavaştı bayağı ama tabii bir şey demeyeceğim. Daha erken.
Ben diğerinde de o yüzden Revenant seçtim mesela ama çok ataklıyor bile diye.
Hmm.
Bence gelin akıl sağlıklarımızı fullleyelim bunda. Ben bir tane içtim abi. Yoksa öldürecek bizi.
altmış beş.
Birlikte gidelim hızlı bir şekilde. İç bir tane. Zaten yirmi beş veriyor oğlum. altmış beş riskli rakam. Hızlı gelin. Işıkları açarak ilerleyelim. Abi bir, bir, iki ve üçüncü ademe, kademe abonelikler arasında ne fark var? birde de kestiği tutar aynı, ikide de tutar aynı oluyor. Yani sen birde atıyorum on lira verip abone olduğunda e, yedi buçuk lirası kesiliyorsa kademe ikide yirmi lira veriyorsun, sekiz lira falan kesiliyor. Bu yüzden kademe iki ve üçteki aboneliklerin yayıncıya desteği var. Ama seviye bir aboneliğin herhangi bir desteği yok. Follow atmak gibi oldu artık. T L'ye geçtikten sonra Twitch. Ee, en iyi destek şey ama arkadaşlar.
Öf.
Bit. Can you hear me? How old are you? Are you here? Ar arka, arkamdaymış. I am behind you dedi.
Oh be.
Spirit box Onryo.
Onryo.
Why are you doing this? Are you friendly? Are you friendly? I will kill you.
Daha mi?
You motherfucker.
Aha. Kafana attı o.
Hı.
Bitch. Çık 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 çık. Hiç hiç durma, hiç durma. Para lazım, hiç durma.
Oyunun renkleri mi canlanmış ya?
Renkleri canlanmış, sesler düzeltilmiş.
Gözüme bir canlı geldi.
Aslında büyük bir şey yapmış adam yani. Bir şey, her şeyi gözden geçirmiş de Crucifix, repel, have a member, witness. Bak şimdi yapacağımız şeyi söylüyorum. Bekle, planı yapıyorum.
Evet.
Puki, sen hep burada kalıyorsun, tamam mı?
Evet.
Buradan bizi yönlendiriyorsun.
Tamam.
Ben hapı içiyorum. Hünibis, benimle geliyorsun.
Hı hı.
İki kişi gidiyoruz göt göte.
Evet.
Tamam mı?
Fotoğraf makinesi, fotoğraf makinem var elimde.
Tamam, fotoğraf makinesini al. Bir tane de crucifix al. Hac al. Tamam mı?
Aldım.
Hadi gidelim.
Tütsü lazım bir de. Ha almışsın sen. Tamam.
Tuz aldık mı lan?
Tuz almadık da.
Almadınız. Ben getireyim kapının oraya size.
Puki al tuz gel. Al tuz gel. Sen zaten item koymadın. Al, al tuzu gel.
Aynen koymadım.
Ben direkt olur olmaz buraya gireyim mi bununla? Ulan bu mimikse
Hı. Onruyor onruyor. Mimik değil.
kesin değil mi?
Ha. Şey diyorsun.
Bir peldi ama tütsü görevi. Neyse.
Olsun olsun.
E, tuzu attım sen şöyle güzel yerlere.
O riske girmeyeceğim.
Yerde şey de var. Ee, şu ışık. Aa bastı.
At bas bası çek.
Bastı. Çektim.
Ver coşkuyu. Şu ışığı kapat. Bunun
Nereye devam etti?
Şunu alsanıza şunu.
Bir tane mesela. Aa, parmak izi var kapıda. What the fuck?
ya
Parmak izi var.
Aa bir dakika.
ya ya kaç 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 kaç.
Gelin.
Kaç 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 kaç. Bütün işler değişti.
Ortalık karıştı.
Ghost Orb'u kaldır. Fingerprint işaretle. Mimic. Let's go. Ne oldu Ünibis?
Yeah.
Ulan yürübirik. Mimik bizi az daha aldatıyordu arkadaşlar Ghost Orb'la. Ama yedik mi yemedik. Çok değişik hareketler yapıyordu.
Hiçbir şey olmamış.
Olmayacak zaten, bu görevler olmaz. Ama mimik olduğunu bilmemiz ve bence devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çıkalım bu haritadan.
Bence de.
Çıkalım, bir el daha atalım. Paramız yok.
Okey.
Küfür edince çıldırıyor ben Nisa. Ben Nisa. Abi sakalına ak düşmüş, yaşlanıyorsun be. Eyvallah, hatırlattığın iyi oldu. Bilmiyordum valla, iyi oldu.
Welcome back.
Böyle arada bir söyleyin.
I've prepared some jobs for you.
Tamam.
Gibi anladım mı? Bilmiyorum.
Yok öyle değil.
Neyse.
Ne diyor? Tuz görevimiz var. Witness var. E M F Reader var. Hadi gidelim. E M F'i de zor verecek. Buradan bu çıkıyor.
Bir dakika baba. Siz devam edin bir dakika.
Allah.
Ben bir
Tamam sen bak.
geliyorum.
Puki beni yalnız bırakma.
Geldim geldim geldim. Oyuna alt tab'tan dönemedim de be.
İstemsiz taklit ediyorum bu arada arada çok pardon. <chuckles>
Zaten bunalıyorum sakat. Sen üzerinde bir de sen taklit yapıyorsun.
Evet, evet. Böyle böyle istemsiz oluyor. Pardon. <chuckles> A, kar yağıyor dışarıda.
Değişik. <laughs> Bunu içeri girince fark ettim.
<chuckles>
İşte be.
Bende de böyle işte. Camdan izlemeyi seviyorum.
<laughs> Açtım elektriği.
Tamam. Kapı aha parmak izi var. Yukarıda üst kattayım. Ee, sağdan ikinci kapı.
Geliyorum. Bak kar bug'ını düzeltememiş.
Canım beni görün.
Kar içeri giriyor hala.
İçeri giriyor. E, o yüzden fark ettim zaten. Fingerprints şu kapıda. Hatta çok seri bir fotoğraf makinesi alıp geleyim de.
Baboli devam ederse senin şey yapalım bir.
Ara.
Dediğin ayarı yapalım.
Bayağı sıkıntı var mı? Yapayım hemen ya.
Şu an ama şöyle bir şey var. Ee, T R yayıncılarında bir ufak problem var gibi. Ama bir tane yayın izledim. Onda hiçbir sıkıntı yok.
Ter yazma sesi duydum.
Top attı biri. Top attı biri. Top nerede? E M F üç.
Bilmiyorum.
Burada. Tamam. O zaman devam. Bence bu kartları bir açalım. Ne diyorsun Puki?
Olur olur. Açalım.
Haplarımız duruyorken.
Aynen. Defter atmış mıydık içeriye?
Şimdi gir çık yapacağım. Böyle gir çık yaparak yapacağım. Ha dur onları bir koyalım da ondan sonra yapalım yapacağım.
Tamam.
Lan elimden şey gitti.
Ben şu defteri bakayım.
Ha, tamam burada.
Ay. Bu ses ne be? Su sesi değişmiş.
Duşu açtı herhalde.
Bak.
Suyu açtı. Şunu bir çekin. Aa suya bak, yeşil
E M F, E M F, E M F, E
Biliyorum.
yeşil bir şeyler var.
M F.
Dur.
Where are you?
Aa.
Can you speak?
E M F vermedi.
How old are you? Are you old? Where are you? Are you old? Can you talk? Denedik olmadı. Şimdi bu ne verdiydi? Parmak izi mi?
Aynen. Koridorda mı acaba?
Bence öyle. The Night The Night Priestess ne o?
Çerçeve falan atmış çünkü.
Kanat gibi bir şey.
Bin, bilmiyorum.
The Sun. Akıl sağlığıma baksana benim.
Ee, fullenmiş akıl sağlığın.
Ölüm.
Ataklaması lazım.
The Tower. Çıkınca ya olmuyor mu acaba? The Tower.
Bilmiyorum. Tower şey yapıyordu galiba. Onu olduğu yere mi hapsediyordu? Öyle bir şeydi. Emin değilim.
Full. Hermit. Bu Hermit'i bir çözemedim ya. Bence delirtiyor. Akıl sağlığımızı mahvediyor. Deli resmi olduğuna göre.
yetmiş üçe düştü akıl sağlığın.
İyi. Tamam. Başladığımız yere geri döndük.
kırk sekize düştü. <chuckles> Azıcık fazla düştü.
<laughs>
Tamam. Bir tane hap içiyorum ben.
Güzel. Tamam.
Tuz görevi var. Tuz aldım.
Biz de içelim mi?
Ee, içim bence.
Bir tur daha bekleyelim mi?
İçim bence.
Sen hiç, sen hiç ben bir bakıyorum geleceğim. Şey yapıyorum yani.
Tamam.
Tamam.
Ka- kamerayı bıraktım buraya. Var mı bilmiyorum fotoğraf makinesi de başka. Al şeyi de bıraktım.
Oldu.
Te- ti- şey, termometre bir tane var çünkü.
Tamam. Oldu, gidiyorum ben. Elektriği açmıştık değil mi biz?
Kapamış ama.
Ben onu bir açayım.
Bir tane şeyden fotoğraf atmış yere.
Aşağıda mıydı elektrik?
Hmm, garajdaydı sanırım.
Garajdaysa da ben körsem gerçekten güleceğim. Ah! Ne oldu? Ah! Yok. Evet.
Şimdi geç gelenler var ya. E, onlar bir F beş atsın.
Herkes bir F beş atsın yayını arkadaşlar.
Yok. Şu an çok güzel yayında. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama geç gelenler var. Geç izleyenler var. Onlar bir F beş atsın.
Tamam.
Sıfır dereceyi gördüm.
Ya bir şey o, olacak olan olsun. Bundan sonra yapabileceğim bir şey yok yani.
Bu ses ne? Ha, alışamadım.
Sikim, bin kişi gitti ama.
Tamam. Güzel.
Dots'unu gördüm.
Aynen mobil de gitmiş. Onu yazdılar şimdi. O da gelmiş.
Baboli duydun mu sesi?
Kapı açtı.
Buraya gelmişler.
Sanırım.
Işık açık burada. Tabi bu odada bak. Işık açıktı geldiğimde.
Neredesin? Burada mısın?
En arkada.
Değilsin. Hmm.
En arka solda. Yer değiştirdi hayalet.
Gezek bir hayalet bu.
Işığı söndürelim.
Aa, kendi kapattı. Allah.
Evet.
Koridorda daha güçlü sanki.
Yok zaten bizim yayınla ilgili bir sıkıntı değil. Her yerde var. Mesela Twitch'in ana sayfasına bile zor giriyorsun şu anda. Ama şu an bizim yayında hiçbir sıkıntı yok. Bilginiz olsun.
Genel internetlerde bir problem var gibi arkadaşlar.
Aynen, genel internetlerde bir sorun var.
Can you talk?
Yani yabancı Türk fark etmiyor. Şu anda herkeste sorun var.
Where are you? How old are you? Are you old? Are you young? Say something. Give me a sign if you are here.
Freezing mi vardı? Hii. Galiba. Bitti mi?
Değil mi? Gitmiş.
Bilmiyorum. Hii. Kapım bacam falan her yerim açıktı. Nasıl bulamadı beni acaba? Telefon çaldırıyor.
Ben oldu. Evet. De E M F nerede?
Nerede? Burada. E M F'im yok. E M F bulamadım. Birinizde olabilir mi?
Ben buldum şimdi. Telefonu öttürmedi E M F'i. Zaten beş çıkmadı ya ya.
Buradaki telefon değil miydi?
E M F beş çıkmadı ya.
Hı. Tamam.
Tamam.
A. Öldüm.
Öldüm.
Başka biri öldü.
Gördü çünkü girerken. Gördü beni girerken gördü ya. Bu pis uzaylı.
Keşke ben ölseydim ya.
Önüne atlayaydım.
Hmm.
Ben niye kaçtım ki?
Ölünce değişir. Ben kahve içtiğim çay içmek yerine kahveyi önermek de garipmiş baboli. Kahve iyi bir şey değil ya o kadar. E ben öldüm, fener alabiliyorum elime. Nasıl oluyor?
Nasıl?
Evet.
Aa.
Aa, ben geri canlanmışım.
Ara Arafta kalmışım baboli sen. Geri gel.
Baboli o kart kartlardan dolayı herhalde.
Kartlardan dolayı.
Çok geri gel. Hap iç.
O!
Sıfır canım.
Evet.
Aa,
Sen de iç.
Koş.
rezlendi.
Oha! Bir animasyonu falan yok muydu? Öldün, geri mi geldin?
Bir garip garip o- öldüm.
Normal.
Ben de yeni yeni böyle zannettim. Bir vaa diye ses geldi. Böyle zınk diye olduğum yerde geri doğdum.
A! Merak ettim, biri kaydı alsın.
Johnny, o tuzu olduğu odaya atmamız lazım şu anda. Puki,
Aynen geleceğim şimdi ben de. Puki sen de iç hapı.
Tamam.
Benim iyi çünkü.
ben size şunu söyleyeyim. Ee, bir dakika dur. Yanlış yaptınız ya.
İçti bile. Baboli içecekti değil mi?
Abi hayır, ben içmeyecektim abi. Sen içecektin. Bizim içmemiz hiçbir şey if- ifade etmiyor yani.
Birer iş.
yüzde otuzla yüzde sıfır arasında bir fark yok.
Doğru.
yüzde elliyi
Tamam.
Doğru.
yüzde seksen yapsaydık ama saldırmayabilirdi. Şimdi senin oraya koşup tuzu en son sol odaya dökmen lazım. Hac alalım bir tane.
Başka bir şey götüreyim mi yanıma? Bir elim daha boş çünkü.
Ee, biri çak, çakmakla şey alsın bir kişi.
Haç aldım bir tane.
Aldım çakmak. Gidiyorum döküyorum tuzu.
Benim fenerim orada kaldı. Fenerim nerede?
Aa tuz var burada.
İçeride bırakmışım. Niye attım ki onu? Tuz var da kardeşim.
O büyük ihtimal önce düştü büyük ihtimal.
Orası oda değil. Sakın dökme oraya tuzu. Odası değişik.
Dökmeyeceğim.
Aman diyeyim.
Neresi?
En arka mı?
En arka oda. Gel.
Buraya tablo mablo düşürmüş burada.
Gel burada. Ta burası. Buradan bir yerden çıktı ya da şuradan geldi. Bir yerden geldi ama.
Haçların birini yere at.
Koridora dökeyim. Koridora dökeyim mi?
Dök koridoru. Dök bir koridoru bir buraya bir öteki odaya at.
Aa burada burada baboli. Burada bir şey attı.
Bastı mı direkt?
Nereye attın lan bu tuzları?
Ses geldi.
Bak ikisini de kapı girişine attım baboli. Gördün mü?
Şuraya at.
Bu kapı girişine.
Şuraya içe içe şuraya.
Buraya da atayım bir tane, tamam. Buraya da attım bir tane.
Ha.
Al. Bunu da attım. Bunu da attım.
yirmi bir derece gösteriyor burayı. sekiz. Allah!
Eyvah.
Buradaymış.
Kaçtım.
Ananı sikeyim, bu sefer gittim ama. Ah, bu odadaymış. Kaan hoş geldin yavrum.
Allah.
Mehmet Kerk teşekkür ederim. Raşe on kişiye abonelik yollamış. Hayır.
Önceki tur muydu?
Ghost Orb yok.
Önceki turda.
Sen şeyi Ghost Orb zannettin karı. Ya şu Dost'a bir baksak.
Ne olabilir sizce?
Banshee Phantom.
Phantom olabilir mi?
Evet ya.
Ruh telsizinin değerini çok değil mi baboli sen? Hiç ses vermedi.
Hmm.
Onu eliyorum o zaman. Ha bence Phantom ya.
Ne verdi bu hayalet bize parmak izinden başka?
Yazmadı desek.
Pardon Phantom yok.
Başka bir şey bulamadık.
Pardon.
S- eee,
Ruh telsizini elediğim zaman ben Jin, Goryo, Hantu, Obake, Myling kalıyor. Demon'da kalıyor.
Phantom'sa fotoğrafını çektiğinde yok oluyormuş. Ben E M F'i sildim. Vermedi çünkü E M F beş. Ghostwriting'i sildim.
Freezing'i sildim ben de.
Freezing'i sildim. Tamam mı?
Evet.
Phantom'la Banshee kaldı. Ghost Orb'u da silsem Phantom kalıyor.
Ben ruh telsizi siliyorum.
Spirit Box'ı da
Spirit Box çok uğraştın ya onda.
bir de onu silsek.
Banshee kalıyor direkt.
Bir dakika, Goryo mu lan bu? Yer değiştiren hayalet var mı böyle devamlı götü başı oynayan?
Twins değil mi de iki kişi.
Hmm, yok.
Yok o değil. Yer değiştiren vardı ya. Neydi o? Obake'ydi. Obake. Obake'ydi. Bakayım. Yok. İnsan kılığına giren de Obake. Hmm, neydi? Raiju değildi. Raiju muydu? Ama bunda şey yok. Kanıt da sığmıyor zaten.
Tahmin etmediğimiz bir şey çıkacak büyük ihtimal ya.
Hantu değil ya. Hantu kesin değil. Myling. Çok ses çıkaran hangisiydi avlanırken? Onu hatırlıyorsunuz mu?
Öyle bir de mi var? Mm-mm.
Ne?
Hiç hatırlamıyorum. Ben Polter eşya atıyor çok.
Poltergeist ne yapıyordu ya?
Tek ayırt edebildiğim o var.
Tamam çok attı bu da zaten. Bu da çok eşya attı zaten.
Hmm.
Durmadan eşya attı yani. Sürekli.
Ne var Polter? Spirit Box, Fingerprints, Ghostwriting.
Nesneler hareket ettiği biliniyor. Aynı anda birden fazla nesne fırlatabilir. Etrafta fırlatılacak bir şey olmadığın, olmayınca poltergeist güçsüzleşir diyor.
Şeyde Spirit de şöyle bir şey diyor. Ölüm yerlerini üst düzeyde savunurlar diyor. Biz her seferinde her girdiğimizde saldırdı desek yeri var yani.
Demedim ya.
Demon mı lan bu?
Bak şöyle bir şey yapacağız. Ben fotoğraf makinesini bırakıyorum. Şey yukarıda değil mi? Çakmak. Ama girersem ölürüm gibi ya. Sıfır çünkü.
Ölebilirsin değil, ölürsün yani. Bence.
Baksana bak. Şu aktivite ekranına baktığın zaman durmadan bir şey atıyor ya. Şunlar bir şey attığının kanıtı yani.
Bilmiyorum. Zaten para almayacağım için ben polter yaptım.
Ben de polter diye düşünüyorum. Baboli. Aktivite ekranına baksana be. Sürekli bir şey atıyor.
Bir dakika dur.
Sürekli bir şey yapıyor.
Bir dakika durun. Ben obak ediyorum abi.
Neden?
Bilmem öyle.
Peki.
Be, be- beni benim yani
<chuckles>
herkes full screen'de herhalde. Efe başka kafi Obake bence yok. Herkes full screen herhalde.
Alo.
Yok değil.
Yok.
Ha. Bak benim e, polter dememin sebebi sürekli aktivite ekranına bir baksanıza sürekli bir şey yapıyor.
Olabilir.
Sürekli bir şey atıyor.
Tamam abi hadi basın birine geçin ya. Aman.
Tamam.
Bastım ben.
Bastım. Poltergeist yaptım.
Ne güzel geri canlanmışsın bu arada. İzledim şimdi.
Aynen.
O tower mı acaba?
Tower değil ya.
Yavru değil. İlk çıkan ilk. Bence. Polter.
Ama daha önce hiç böyle poltermiş.
Ya polter.
Helal lan sana.
Uhu.
Bana yetti vallahi bugün.